Sıra 3'e ulaşan bir ötekinin en büyük avantajı tarihten güç almaktır. Bir saniye. Doğrudan konuya girdim. Sıra 3 yani yaşlı bilge olan bir öteki kısmen de olsa sirk konumlarından ayrılmıştır. Bunu gördüğümüzde kendi kendimize diyoruz ki evet, artık devlerin oyununda oynamaya hak kazandık. Videonun başında belirttiğim tarihten güç alma sayesinde bunu başarıyoruz. Peki nasıl oluyor bu? Bu iki aşamalı yeteneğin ilk aşaması tarihsel boşluktan güç alma olarak isimlendirilir ve bir yaşlı bilge geçmişinin herhangi bir noktasından kendisine güç aktarım yapmasını sağlar. Üstelik bu yetenek maneviyat tüketse de geçmişinden maneviyat aktarımı yaparak sürekli kullanılabilir. Elbette bu sadece maneviyat üretimi için kullanılmaz. Kelimenin tam anlamıyla güç aktarımı için de kullanılabilir. Yeni kazanılan yeteneğin ikinci aşamasının ismi tarihsel projeksiyon çağırmadır. Bu yetenek ile birlikte geçici süreliğine bir nesne ya da bir kişiyi çağırabilirler. Elbette yeteneğin başarılı olma şansını etkileyen çeşitli faktörler mevcuttur. Bunlardan ilki doğrudan gücü yani iksir sırasıyla ilgilidir. Çağrının başarılı olma şansı kendi sırasından düşük olanların üstünde daha yüksektir. İkinci etmen ise tabii ki bilgidir. Bilginin mutlak bir güç olduğu bu evrende çağırmak istediğiniz şey hakkında bilginizin iyi olması gerekmektedir. Ayrıca üçüncü etmen ise çağrı hedefiyle olan duygusal yakınlığa bağlıdır. Örnek vermek gerekirse çok sevdiğiniz evcil hayvanınızı kolaylıkla çağırabiliyorken bir sokak hayvanı ya da vahşi bir hayvanı çağırmaksa çok daha zordur. Evet, diyelim ki tüm şartların yerine getirdik. O halde kuklalar dışında bir başka orduya mı sahip oluyorum? Cevap düz ve resmi bir tonlama ile hayır olacaktır. Aynı anda sadece 3 projeksiyon çağrılabilir. Şimdi biraz geriye bakıp ne dediğimi dinleyince şunu fark ettim. Bu yetenek saydıklarım ile son derece sıradan görünüyor. Sonradan aklıma geldi ve yeteneğin kırılma noktasının eğer uygun koşullar sağlanırsa her şeyi çağırabilmesidir. Size şöyle diyeyim. Çağırdığımız Fehmi dayı sizin değer verdiğiniz birisi ve gücü kuvveti de maşallah yerinde. Lakin siz onu kukla yapamadan öldü. Bu yetenek ile çağırıyorsunuz Fehmi dayıyı. Onu çağırdığında onunla birlikte gelen ruh beden ipliklerinin sayesinde kukla olarak sana katılıyor. Sonra durup düşünüyorsun ki bana bir tane daha Fehmi dayı lazım. Bir tanesi yetmiyor. Fehmi dayının projeksiyon versiyonunu çağırdığın andan bir tane daha çağırıyorsun ve elinde iki Fehmi dayın olmuş oluyor. Nasıl ama? Fehmi dayılarımız sadece 15 dakika duracak ama 15 dakikada savaşta kim öle kim kala, öyle değil mi? Tabii unutmamak gerekli ki yüksek sıralardan birini çağırmaya çalıştığınızda çağrılan kişi bunu hisseder ve projeksiyonun ortaya çıkmasını ya da projeksiyon yerine bizzat kendilerinin ortaya çıkmasını sağlayabilirler. Ayrıca unutmadan bu yetenek öyle ulu orta yerde tekillik çağıramaz. Tekilliğin ne olduğunu merak ediyorsunuz eğer, profilimde bununla ilgili bir video bulabilirsiniz. Şimdi tarihi iyice kullandık ama neden daha fazlası olmasın ki? Yaşlı bilgeler tarihsel boşluğun arasına sızıp Orada saklanabilirler. Tek kötü yanı saklandıkları yerden çıktıklarında boşluğa girdikleri yerde tekrar ortaya çıkacak olmalarıdır. Video boyunca özelliklerini anlattığım yeteneklerin üzerine ek olarak eski yetenekleri de katlanarak güçlenir. Daha fazla video mu gelsin istiyorsun? Videoyu beğenip kanalı takip edersen çok sevinirim.